Kafa Dengi'nden hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Siber Paragraf Kampı'nın ikinci dersine başlıyoruz. Bakalım bu derste neler öğreneceğiz? Paragrafta konu nedir? Nasıl belirlenir? Paragrafta ana düşünce nasıl belirlenir? Bunları bu derste pekiştireceğiz. Evet, paragrafta konu nedir? Üzerinde fikir beyan edilen düşünce, olay ya da durumdur. Konu paragrafın vermek istediği ana düşünceyi barındıran düşünce çatısıdır. Yargı biçiminde verilmez. Yargı biçiminde ana düşünce verilir. Bütüncül bir bakış açısı olduğu için tek bir yargıda konu verilmez. Unutmayın, her paragraf tek bir konu çatısı altında yazılır. Peki paragrafta konu belirlenirken biz hangi soru kalıplarıyla paragrafta konu sorularını oluşturuyoruz? Parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçada aşağıdakilerin hangisi üzerinde durulmaktadır? Bu parçada yazar aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? Bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmiştir? Soru kalıpları bize konuyu veriyor. Sorularımızla konu nasıl bulunur onu pekiştirmeye başlayalım. Tabletler, bilgisayarlar, akıllı telefonlar ve sınırsız internet son yüzyılda eğitimi yeni bir forma soktu. Milli Eğitim Bakanlığı internet siteleri, özel eğitim platformları hızla yaygınlaşıyor. Eğitimde zaman ve mekan sınırlılığı ortadan kalktı. Bilgi için öğretmene ve okula muhtaç olma zorunluluğu giderek azalıyor. Öğrenci istediği dersi teknoloji sayesinde gelişen eğitim platformlarından rahatlıkla öğrenebiliyor. Evet, konuyu nasıl belirliyorduk? Konu bizim anahtar kelimelerimizden hareket ettiğimiz bütüncül bir bakış açısıydı. Şimdi eğitimde fırsat eşitliğinden bahsetmedik. Bilginin sanal ortamdaki değişiminden bahsetmedik. Eğitimde kalıplaşmış ögelerin önemsenmesinden veya önemsenmemesinden bahsetmedik. Sorgulayıcının eğitim sistemindeki yerinden bahsetmedik. Biz neyden bahsettik paragrafta? Teknolojinin eğitim yapısını değiştirmesi. Neden? Çünkü bakın şurada öğretmene ve okula muhtaç olma zorunluluğu giderek azalıyor. Neden? Teknoloji sayesinde gelişen eğitim platformları. Evet, bu eğitimin yapay seyrini değiştiriyor ve geliştiriyor. E seçeneği doğru cevabımız. Bu parçada aşağıdakilerin hangisi üzerinde durulmaktadır? Üzerinde durulmakta olan bize neyi veriyor? Konuyu veriyor. Antropoloji geçmiş ve günümüz topluluklarında yaşayan insanların çeşitli yönlerini inceleyen bilim dalıdır. Antropologlar insanlık tarihinin en eski dönemlerinin karanlık yönlerini aydınlatmaya çalışır. İnsanın modernleşme evreleri nasıl gelişmiştir sorusunu bilimsel yöntemlerle cevaplamaya çalışır antropoloji. İnsan topluluklarının inanışlarını, ritüellerini, dillerini ve bedensel gelişimlerini aydınlatmaya çalışır. Yani antropolojinin insan topluluklarına, insan medeniyetine nasıl yaklaştığını, nasıl aydınlatmaya çalıştığıyla ilgili bir metin oluşturulmuş burada.
Antropolojinin geçmişten günümüze değişimi, yani antropolojinin bilimsel gelişimiyle alakalı bir yapı oluşturulmamış. Antropolojinin tarihsel gerçekliği eleştirme biçiminden bahsetmemiş. Antropolojinin çevresel değişkenlerden etkilenmesinden bahsetmemiş. Antropolojinin modernleşme çağında kaybettiklerinden bahsetmemiş. Antropolojinin insanın kültürel gelişimine olan bakış açısı. Bunu nereden anladık? Günümüz topluluklarında yaşayan insanları farklı yönlerden irdeliyor, inceliyor antropoloji ve antropologlar insanlık tarihinin en eski dönemlerinin karanlık yönlerini aydınlatmaya çalışıyor ve insanın modernleşme evrelerini nasıl geçirdiğini irdelemeye ve yansıtmaya çalışıyor. İşte bu nedenle antropolojinin insanın kültürel gelişimine olan bakış açısı bize konuyu veriyor. Bu parçada yazar aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? Farklı bir konuyu bulduran soru kalıbı. Sanat nedir? Bence insanın güzellik algısıyla evrenin estetiğinin birleştiği noktadır. Bunu anlayabilen sanatçı sayısı giderek azalıyor. Günümüz sanatçıları sanatı sürekli değişen ve eskiyen bir moda algısı olarak görüyor. Oysa sanat evrenin estetiğinin ölümsüzleşmesidir. Şimdilerde sanat ölümlü hale geliyor. Çağını aşamayan birçok fani elinde sönüyor sanat. Estetiği dışlayan sanatçılar güncel kıpırtılarla sadece kendi çukurlarında boğulur. Sanat moda tutkunu sanatçıların elinde nesilden nesile akan bir nehir olmaktan uzaklaşıyor. Yani sanatta gelecek nesillere kalmaktan bahsetmiş. Yani sanatta estetiğin etkili bir sanat yapma bütünlüğünü oluşturduğunu unutmuş bazı yazarlar, bazı sanatçılar. Ondan bahsediyor. Sanatın öğreticiliğe odaklanmasından, bakın burada sanatın öğreticilikle ilgisinden bahsetmemiş. Toplumun sanata ilgi göstermemesinden, yani toplum ve sanat, toplum hangi sanat dallarına ilgi duyar, hangi sanat dallarının gelişimine katkıda bulunur, bundan bahsetmemiş. Sanatçıların geleneksel değerleri dışlamasından, bakınız geleneksel değerleri dışlayıp dışlamamasından bahsetmiyor. Sanatın ruhsal dünyayı yeteri kadar yansıtamamasından, yani sanatın ruhsal dünyayı nasıl işlediğini, nasıl algıladığını ve nasıl yansıttığını bize veren bir metin değil. Sanatçıların geleceğe ulaşacak kaliteye ulaşamamasından, ondan bahsediyor. Neden? Çünkü sanat moda tutkunu sanatçıların elinde nesilden nesile akan bir nehir olmaktan uzaklaşıyor. Yani şimdilerde sanat ölümlü hale geliyor. Yani kendi doğduğu dönemden bir sonraki döneme ulaşamıyor. İşte neden? Estetiği verimli olarak kullanamayan sanatçılar yüzünden diyor bu metnimiz. Doğru cevabımız E olacak. Evet, bu parçada Namık Kemal'in sanatı ile ilgili aşağıdakilerin hangisine değinilmiştir? Bakın yine konuyu buldurmaya yönelik bir soru kalıbı. Dersin başında bu soru kalıplarını sıralamıştık. Hemen geçelim metnimize. Divan şiirini bir çıkış yolu olarak görmeyi bırakan Namık Kemal, kurtuluşu sanatın öğreticiliğinde aramış ve meşhur eseri Hürriyet Kasidesi şiiriyle doğrudan topluma seslenmiştir. Burada Namık Kemal'in sanatı toplumsal bir bakış açısıyla yansıtmaya çalıştığını görüyoruz. Kendine has bir soyutluk içinde sadece edebi güzelliği önemseyen geleneksel şiirin bencil amaçlarını eleştirmiştir. O sanatın devrimci yanını görmüş ve eserlerinde insanın ve bakın insan ve toplum ilişkisini burada vurguluyor. Son cümlede de ihtiyaçlarına cevap vermeyi hedeflemiştir. Şiirdeki imgeye verdiği değer şiir ve şiirdeki imgenin yapısal dinamiklerine Namık Kemal'in nasıl yaklaştığıyla ilgili bir bilgi yok. İnsanı işleyiş biçimine yok. Şiirdeki geleneksel yanına yok. Çağdaşlarıyla olan ilişkisine yok. Çağdaşlarıyla ilgili bir bilgi verilmemiş, bir isim verilmemiş yok. Sanatı nasıl algıladığına, evet sanatı nasıl algılıyormuş Namık Kemal? Sanatı toplumsal bir geliştirme aracı olarak algılıyormuş. O yüzden doğru cevabımız E olacak. Şimdi ikinci bölüme geçebiliriz. Paragrafta ana düşünce. Şimdi konuyu belirledik, konudan hareket ettik ve ana düşünceye geldik. Konudan hareket ederek bakın anahtar kelimelerden hareket edeceksiniz, konuya ulaşacaksınız. Konuyu belirledikten sonra da o konunun vermek istediği mesaja odaklanacaksınız. O da nedir? Ana düşüncedir. Paragrafın yazılış amacını okuyucuya aktaran yargıdır ana düşünce. Yani dersin başında konu bütüncül bir yaklaşımdır demiştim. Ana düşünce yargıdır. Metnin yazarı konu çatısı altında birden çok düşünceyi ortaya koyabilir. Peki neden birden çok düşünceyi ortaya koyuyor? Çünkü vermek istediği mesajı net bir şekilde okuyucuya ulaştırmak için. Bakın bu düşüncelerin bağlandığı, işaret ettiği temel kesişim noktası ana düşüncedir. Okurun paragraftan öğrenmesi gereken mesajdır ana düşünce. Peki hangi soru kalıplarını kullanıyoruz ana düşünceyi vurgulamak için? Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı, yani vurgulanmak istenen, asıl anlatılmak istenen yargı aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçada sözü edilenle, bu sözü edilen bir sanatçı olabilir, bir olay olabilir, bir eser adı olabilir. İşte bu sözü edilenle ilgili anlatılmak istenen asıl olan, vurgulanan şey nedir? Soru kalıplarıyla ana düşünce soruları oluşturuluyor. Evet, sorularımıza geçelim. Bakın bu parçanın yazarı asıl olarak aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? Burada iki soru kalıbını birleştirmiş. Asıl olan şey nedir diyor sorumuz. Sanatın en eski biçimlerinden biri olan resim binlerce yıl boyunca insanlık tarihinde önemli bir yer tutmuştur. Bakın sanat ve resim anahtar kelimelerimiz. Sanat eserlerinin değeri onları yaratan sanatçıların yeteneklerine, eserlerin eşsizliğine ve genellikle nadir bulunurluklarına bağlıdır. Ancak sanat piyasası genellikle eserlerin değerini belirlerken bu faktörleri göz ardı eder ve eserlerin popülaritesine veya sanatçının adının tanınırlığına daha çok odaklanır. Bakın şurada ancak diyor. İşte ancak, fakat, bundan dolayı, buna ilişkin, Bundan ötürü, bu nedenle, bu bağlamda, böylece gibi odağı belli bir odağa yönlendiren, düşünceyi geliştiren ve değiştiren yapılar, bağlaçlar bizi ne yapar? Ana düşünceye götürür. Peki burada ne diyor? Ben diyor sanatın eski biçimlerinden biri olan resim, evet resim sanatı binlerce yıl boyunca insanlık tarihinde önemli bir yer tuttu. Evet, sanatta resmin önemi, değeri. Peki sanatçıların yeteneklerine, eserlerin eşsizliğine ve geleneklerine bakmıyorum. Resmin kalitesinde neye bakıyorum? Resmin kalitesinde, resmin popülerliğinde şuna bakıyorum. Sanat piyasası genellikle eserlerin değerini belirlerken işte bu önemli faktörleri göz ardı ediyor ve popülariteye bakıyor. Yani sanatta popülerlik burada verilmek istenen, yakınılan durum bu. Dolayısıyla yetenekli ancak tanınmayan bir sanatçının eserleri tanınmış bir sanatçının daha az özgün çalışmalarına göre daha az değerli olabiliyor. Yani kaliteli bir eser ortaya atıyorsunuz ama popüler değilseniz sanat mutlak değerini sanatsevere ulaştıramıyor diyor burada. Yakınılan durum bu. Sanatın bir yatırım aracı olarak görüldüğü ve mevcut durumda eserlerin değeri genellikle piyasa trendlerine göre, yine piyasaya vurgu yapmış. Bakın burada piyasaya vurgu yapıyor, popülariteye vurgu yapıyor. Yine bakın burada paragrafın sonunda da piyasaya vurgu yapıyor. Yani o zaman yakındığı durum bu. Yakındığı durumu aktaran anahtar kelimeler bunlar. Eserlerin değerinin sanatçının yeteneğine bağlı olmamasından değil, sanat eserlerinin çoğunlukla piyasa isteklerine göre değerlendirilmesinden. Bakın çok net bir şekilde anahtar kelimelerden hareket ederek yakınılan duruma ulaştık. Doğru cevabımız B. Bir başka soruyla ana düşünceyi pekiştirmeye devam. Bu parçada Aziz Nesin'in aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Bakınız vurgulanmış olana bakacağız. Aziz Nesin'in eserleri 90'lı yıllara gelindiğinde çeşitli eleştirmenler tarafından çok yönlü ve metodik bir şekilde okunarak yorumlandı. Bununla birlikte Nesin'in eserlerinin temel okunma biçimi içerikleriyle günümüze kadar devam eden bir öneme sahip oldu. Nesin'in edebiyatının meseleleri bu okumalara oldukça uygun olmasının etkisiyle öne çıktı. Ne zaman? 90'lı yıllarda. Nesin eserlerinde Türkiye için kalıcı ve evrensel nitelikteki sorunları ince bir mizahla işledi. Kimlik çatışmalarıyla birlikte batılılaşmanın etkisi zamanın ötesine geçerek gündemimizden hiç düşmedi. Tüketim toplumuna doğru hızla ilerlerken maddi kazanç ve erişim hırsının tek başarı ölçütü haline gelmesi insan ilişkilerini daha da zayıflattı. Yarım yamalak yetişen ve kırık kalpli gençler hala çoğunluktaydı. Nerede? Aziz Nesin'in eserlerini yazdığı dönemlerde. Kısacası Bakın kısacası diyor. İşte sizi bir yere yönlendirmek istiyor. Anlattım, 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 bir sürü şey söyledim. Şuraya vurgu yapın diyor. Kısacası Nesin'in kitapları 2000'ler için de önemini koruyan bir mesaj veriyordu. Yani 90'lı yıllar için önemli bir yapı taşıydı, mihenk taşıydı. İşledikleri konu ve vermek istedikleri mesaj bakımından 2000'ler için de önemini koruyor. Yani yazıldığı dönemden farklı dönemlere de hitap edebilen bir yapısı var. Vurgulamak istenen bu. Bakalım seçeneklerde metinlerinde mizahi unsurları sıkça kullandı. Eserlerinde işlediği konularla zamanın ötesine geçti, çok yönlü bir anlatıma sahip oldu, insan ilişkilerini tüm çıplaklığıyla gözler önüne serdi, gençlerin içinde bulunduğu kimlik bunalımını başarıyla aktardı. Neyi vurgulamış? Bakın burada eserlerinde işlediği konularla zamanın ötesine geçti. Nereden anladık? Yazıldığı dönemleri aşıyor ve kısacası 2000'ler içinde önemli bir yapı haline, mihenk taşı haline geliyor Aziz Nesin'in eserleri demek istiyor. Bunu vurgulamak istemiş metnimiz. Doğru cevabımız B olacak. Sorularla ana düşünceyi pekiştirmeye devam. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnsanların sosyal ilişkilerindeki etkileşimlerinde beden dili önemli bir rol oynar. Evet, iletişim, beden dili, anahtar kelimeler. Bir insanın beden dili sözlü iletişimden daha güçlü bir şekilde duygularını ve düşüncelerini ifade edebilir. Araştırmalar insanların birbirlerinin beden dillerini hızlı bir şekilde analiz ettiğini ve bu analizler sonucunda karşısındaki kişi hakkında hızlı bir değerlendirme yaptığını göstermektedir. İlk izlenimler çoğu zaman insanların birbirlerine verdiği etkileşimlerde önemli bir rol oynar. Bu nedenle beden dili doğru bir şekilde okunmalı ve insanların ilk izlenimlerini olumlu yönde etkileyecek şekilde kullanılmalıdır. Asıl anlatılmak istenen hangisidir demiş. Bakalım. İnsanlar beden dili anlamlandırarak karşısındaki kişi hakkında hızlı bir değerlendirme yapabilir. Beden dili sözlü iletişimden daha etkili bir iletişim aracı olarak kabul edilir. İnsanların sosyal ilişkilerinde beden dilinin önemi küçümsenemez. İnsanların birbirleriyle etkileşimlerinde ilk izlenimler asla değişmez. Beden dilini doğru kullanan insanlar duygularını ve düşüncelerini daha iyi ifade edebilir. Burada dikkat ederseniz beden dilini anlamlandırarak karşısındaki kişi hakkında hızlı bir değerlendirme yapabilir. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın ilk izlenimler diyor. Bakın. Sözlü iletişim diyor. İşte sözlü iletişimden önce, sözlü iletişime geçmeden önce birinin ne söylemek istediğini, karşıya ne aktarmak istediğini beden dilinden de algılayabiliriz, anlayabiliriz. Doğru cevabımız A olacak. Evet arkadaşlar, bu dersimizde paragrafta konu nasıl belirlenir, paragrafta ana düşünce nasıl bulunur öğrendik. Bir sonraki dersimize geçmeden önce size yine ödev vermek istiyorum. Siber Paragraf Denemeleri kitabından ikinci denemeyi çözüp geliyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.